O DJ Fabito, moleque é foda, moleque é o brabo da brabo da brabo da putaria.
Yo yo arkadaşlar, selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün bahsedeceğim konu vücut geliştirme ve powerlifting. Ülkemizde ucu saçma taraflara çekilen, sürekli tartışılan mı diyeyim yani, aslında ortada tartışacak bir şey yok da biliyorsunuz bizim ülkemizde birileri bir şeyler biliyormuş gibi davranmayı sevdiği için bu tarz şeyler üzerinden prim yapıyorlar. Ama bugün size bunu açıklayacağım. Şimdi vücut geliştirme neydi? Yani bodybuilding, vücut inşası, kaslarımızı göze hitap edecek şekilde geliştirmeydi. Powerlifting ise sadece daha fazla ağırlık kaldırmaya, zaten 3 hareket var: squat, bench, deadlift. Bu 3 harekette daha çok ağırlık kaldırmak için uğraşılan spordur. Şöyle bir algı var. Kas ve gücün farklı şeyler olduğunu düşünüyorlar. Kas ve güç aynı şey. Vücudunuzda ne kadar kas varsa o kadar güçlüsünüz. Ne kadar güç varsa o kadar kaslısınız. Powerliftingçilerin olayı tekniktir aslında. Hani o adamlar teknikle ağırlığı yerden sökerler. Powerlifting ve vücut geliştirme arasında, yani ağırlık kaldırma sporla kas geliştirme sporu arasındaki tek fark hareket çeşitliliğidir. Vücut geliştirme ve powerlifting'i ayıran tek şey hareket çeşitliliği. Powerlifting'de amaç en ağır squat'ı, en ağır bench press'i, en ağır deadlift'i yapmaya odaklıdır. Vücut geliştirmede ise hani kollarını da geliştirmen gerekir. İşte ne bileyim kalflarını geliştirmen gerekir. İşte görüntü olsun diye omuzlarını geliştirmen gerekir. Mesela arka omuz falan çalışırsın. Yani oysa yani powerlifting'de senin daha ağır herhangi bir hareketi yapman için arka omuz çalışmana hani ne kadar gerek vardır? Hani anlatabiliyorum ama bodybuilding'de buna ihtiyaç var. Olay buralara gelince insanlar zannediyor ki kas geliştirme ile güç artırmak farklı şeyler. Oysa arkadaşlar kas geliştirme ile güç geliştirme, yani powerlifting ile bodybuilding aynı şey. Sadece arada hareket sayısı farklı, hareket çeşitliliği farklı var. Çünkü birinde göze hitap etmeye çalışırsın. Hani dediğim gibi arka omuzu da geliştirmeye çalışırsın. O bölümde ise en ağır deadlift yapmaya çalışırsın. Ama senin arka omuzunu geliştirmen için yapman gereken şeyle deadlift'ini artırman gereken antrenman şekli olarak diyorum. Konuyu nereye çekeceğim? 5x5 hareketler, işte 3x5 hareketler güç içinmiş de işte 12 tekrarlar, 10 tekrarlar hipertrofi içinmiş de hani yok kas yapmak istiyorsan 12 tekrar yapacakmışsın da işte güç arttıracaksan tek tekrarlar, 5 tekrar yapacakmışsın da falan filan. Dünyanın en saçma muhabbeti ve bu sadece bizim insanlar arasında var. Zannediyor ki arka omuzu geliştirmekle deadlift'ini artırmak farklı şeyler veya o powerliftingçiler iyi gözükmediği için onların yaptığı antrenmanın bodybuilding'le ayrı olduğunu zannediyorlar veya bodybuilding yapanlar kendini powerliftingçilere ayrı bir Antrenman sistemi izlemesi gerektiğini düşünüyor. Powerliftingçilerle bodybuildingçilerin yapması gereken tek antrenman tekniği progresif overload'tur. Kademeli aşırı yükleme. Yani her hafta bir öncekine göre ağırlık eklemen gerekiyor. Powerlifting'de zaten bench press, deadlift ve squat yaptığın için senin omzunda falan hani yüklemeye gerek kalmıyor. Sizin herhangi bir kasınızı geliştirirken yapmanız gereken şey powerlifting'tekiyle aynı. Türkiye'de bunlar ayrı bir şeymiş gibi gösterildiği için Türk ülkemizin hani güç sporcularına baktığımız zaman gerçekten de başarılı insanlar var. Ama vücut geliştirme sporcularına baktığımız zaman hepsi zargana, hepsi zayıf. Çünkü zannediyor ki o adam 12 tekrarla kasını parçalayınca kas geliştireceğini zannediyor. Hani zaten kas geliştirme tekniği birdir arkadaşlar. Kademeli ağırlık yüklersiniz, kasınız gelişir. Bu ne olursa olsun. Squat olur, powerlifting olur, bench press olur, ön kol curl olur, arka kol olur. Ne yaparsanız yapın bu o şekilde. Bunun ötesi berisi yoktur. O yüzden bizim powerlifting sporcularımız da başarılıdır. Şu an bir baktığınız zaman Türkiye'mizin hani birinci, hatta Avrupa rekorunu bizim Cenk Koçak mesela elinde tutuyor. Çünkü kas geliştirme tekniği tektir ve o adam sürekli onu uyguluyor. Ama o adamın tek farkı sürekli squat, bench, deadlift yaptığı için o adam o hareketler üzerinden ilerliyor. Ha sen diyelim ki kaslarını hani şekile sokmak istiyorsun. Senin amacın powerlifting değil. Senin amacın bench press, squat'ta, deadlift'te en yüksek kiloyu kaldırmak değil. Ama yapman gereken şey yine aynı. Kademeli aşırı yükleme yapacaksın. Her hafta çalıştığın bir harekette hangi hareketi çalışıyorsan çalış. Sırt çalışıyor olabilirsin, pull down yapabiliyor olabilirsin, ne bileyim bench press yapabiliyor olabilirsin, curl yapabiliyor olabilirsin. Her hafta bir önceki haftaya göre ağırlık eklemek, set eklemek olabilir, tekrar eklemek olabilir. Ne bileyim dinlenme süresini kısaltmak olabilir ama yaptığınız sporun her anında progresif overload yapmak zorundasınız. 5 tekrarlı ağırlıklar yok, 10 tekrarlı ağırlıklar diye bir şey yoktur. Arkadaşlar kas geliştirme tek bir şekilde olabilir. Kademeli aşırı yüklemeyle ki bu arada hani 15 tekrarlı hareketlerde kademeli aşırı yüklemenin neden zor olduğunu anlattığım bir video var. Şuraya bir yere koyarım. Onu da izlerseniz hani öncelikle neden 5 tekrarlı antrenmanların daha iyi olduğunu anlarsınız. İkinci olarak da işte powerlifting ve bodybuilding arasında hiçbir fark yok. Sadece hareket çeşitliliği farklı. Bir tanesi sadece 3 hareket üzerinde, yani 3 hareketini geliştirmeye çalışıyor. O üründe ise daha fazla hareket olduğu için daha fazla hareketi geliştirmeye çalışırsın. Ama teknik aynıdır. Yok işte yüksek tekrarlar yapmana gerek yok. Yüksek bilmem kısa dinlenme süreleri. Hayatta duyduğum en saçma antrenman tekniği kısa dinlenme süresi.
Neymiş efendim? 45 saniye dinlenecekmişsin de set arasında. İşte 30 saniyeden fazla dinlenirsen gelişemezsin de bilmem neymiş de. Bu bilgileri sadece siz böyle hani spora yeni başlayıp böyle heyecanlı heyecanlı gidersiniz spor salonuna, antrenmana, hani ne yapayım hocam, ne yapayım hocam diye hani takılırsınız ya. Hoca da sizi bakar bu salon hevesini almak için böyle antrenman yazar, der ki işte 45 saniyeden fazla dinlenme. Ben şahsen 3 dakikadan aşağı dinlenmiyorum. Hatta özellikle saate bakıyorum, 3 dakika geçmediyse sete girmiyorum. Ama Türkiye'de hiçbir salonda 3 dakikanın üzerinde dinlenen tek bir insan evladı bile görmedim ki İzmir'de ben daha zaten kaç ay oldu? Yani 7 ay oldu, ben 4-5 tane spor salonu gezdim. Hiçbirinde 3 dakikadan fazla dinlenme süresi yok. Kaldı ki 1 dakikadan fazla dinlenmiyorlar. Kas geliştireceklerini zannediyorlar. Dinlenme süresiyle ilgili video başka bir videonun konusu olacak. Onu da anlatacağım. Ama şu anda şunu toparlamak istiyorum. Powerlifting ve bodybuilding arasında antrenman tekniği olarak hiçbir fark yok arkadaşlar. Size bu konu hakkında yorum yapanlara da çok da itibar göstermeyin. Yok işte sen powerliftingçisin, uzun dinlenirsin. İşte düşük tekrar çalışırsın. Sen bodybuildingçisin, sen yüksek tekrar, işte kısa dinlenme süresi, öyle bir şey yok arkadaşlar. Kas tek bir şekilde gelişir. Kademeli aşırı yükleme, progresif overload, bunu asla unutmayın. Aklınıza takılan şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.